Bu kaçıncı kaçışım? Bırak kanasın kanlı göğün kıyamet saatlerinde adını kemiren inatçı yüreğim. Kendi ithamlarımla sevişen sancılı gecelerin yorgun ellerinden. Güneşli yarınlara tüküren yalnızlığında iki kelime iki hançer. Ve iki elimde kıpkızıl kan kusan günahkar geceler. Islak martı çığlığında gökyüzüne sobelenmiş çocuklar. Lanet yüklü bakışların ihanet pençesinde kaçıncı saplanışın tırmaklarımı göğsüme. Kaçıncı kaçışım, meşe gölgesinde sevişen güz sancılı mazilerin mateminde, dil yakan yaprağın dallarında bahar renkli gözlerinden. Kaçıncı kaçışım? Aklımın kuytuluğunda kederli bulutlardan, gözlerimde demleyen yorgun gülüşlü akşamlardan, dudağımda titreyen ecelsiz yalnızlığımdan. Bu kaçıncı kaçışım? Bu kaçıncı kaçışım? Akşamların garipler serseriliğinde, Sırat köprüsüne asılı günahlarımdan, sır tutmaz gecelerde dert yanan kederlerimden, kasırgalara talan düşlerimden. Bu kaçıncı kaçışım? Kaçıncı kaçışım? Dilime tutunan cam kırığı kadife, kadife soluklu yüreğimin demir örgülü kızgın kapıların mermer eşiğinden. Bu kaçıncı kaçışım kendimden? Bu kaçıncı kaçışım kendimden? Evet, Almanya'dan Tevfik Bey'in şiiriydi. Artık böyle e, bir aile gibi olduk. YouTube sayfası.